Sen içeriden servis tabaklarını getir hadi.
Anneciğim bu kermesten niye baştan bahsetmiyorsun ya?
Bakın şimdi. Burada pişmeye hazır mantılar var. Burada da malzemeler. Şunları da topla, yanınıza alın. İnsanlar sizi yaparken görsün, hoşluk olur. Hem böyle nasıl yapıldığını görmüş olurlar hem de taze taze yerler.
Hayır anne bu kadar önemliyse kermes sen niye bizi orada temsil etmiyorsun? Mahallede bundan daha önemli ne işin olabilir ki acaba?
Ben oğluma güveniyorum. O da benim kadar iyi yapar. Hem ben ona el verdim.
Ne verdin? Ne ara verdin ya?
Ver. Al, verdim gitti.
O öyle mi oluyor?
Böyle oluyor.
Ne be? Pes.
Yasemin, sen daha hazırlanmadın mı?
Pardon neye?
Kermese. Şimdi Yasemin'in kekleri dükkanda yok satıyor. Yani dükkan için iyi olur.
Olmaz. Anne bir dakika, bir dakika.
Olmaz. Doğru söylüyor Kıvırcık.
Niye?
Bir şey söyleyeceğim. Biz ne festivaline gidiyoruz? Karadeniz Festivali değil mi? Bu bayanın yaptığı keklerin daha menşei, kütüğü belli değil.
Ne diyorsun sen ya?
Senin kekin nereli?
Balıkesirli.
Ben de onu diyorum sana işte bak. Ege ve Marmara kermeslerinde iyi şanslar dileriz yani hayatta başarılar ama... Karadeniz'e kaynama yapamazsın.
Bak senin yüzünden kekim kuruyacak.
Kek hazır.
Ya anne biz yani şimdi ortalığı niye şey yaptın ki ben anlamıyorum ya. Biz ablamla halledecektik.
Kıvırcık çok güzel söylüyor. Biz hallederiz anne, ne gerek var?
O zaman şey deriz ya. Süheyla'nın keki bu. Olur biter.
Ben asla öyle bir şey yapmam.
Ne var canım? Ben yaptım diye gururlanmak istersen benlik bir problem yok.
İstemez. Sen incilerini biraz dök de hızlı hazırlan istersen ha? Geç kalıyoruz. Hayır bu yer neredeymiş kermes? Kaçtaymış yani?
Ya abla vallahi billahi bilmiyorum. Zaten gidecek heves falan da kalmadı. Ben de iyice bir şey oldum.
Aa bana daha fazla geldi
Bir elimi yıkayayım.
Hadi ama hadi hadi.
ben yemin ederim.
Acele edin biraz.
Ayrıca...
Yeter artık hadi tartışmayı kesin.
Anne vallahi.
Yürü oğlum.
Hadi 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 acele edin. Aa, hadi.
Oklavayla döverim seni.
Demir bak beni hemşerilerime karşı rezil etmeyin tamam mı? Söylediklerimi unutma. Süheyla duydun mu beni?
Duydum annem, duymaz mıyım? Çek elini. Ay ya ne kadar düşüncelisin Mert canım. Kapatırsam. Al.
Geç sen geç geç. Al şunu da.
Sağ ol ablacığım.
Al. Düşürün dökün falan deme al. Sıkı tut dökülmesin. Hadi. Ay en sonunda ya. Hadi hadi yürü. Celal sen de dükkanı kapat. Hadi yürü koş Gürcistanlar gelmek üzere.
Ya gerçek aşksan?